Bir stoper düşünün ki işin defansif tarafında asla majör bir hata yapmıyor. Çok atletik değil ama gerektiğinde hamleli olabiliyor. Gerektiğinde ise pozisyon bilgisiyle rakip hücumları başlamadan bitirebiliyor. Bunun üstüne ayakları çok düzgün. Yani öyle böyle değil. Gerçekten bir 6 numara seviyesinde düzgün. Bileklerine hakim, dar alandan çalımla çıkabiliyor. Çok iyi pasör, derinden uzun pasla oyun kurabiliyor. İleri çıkıp asist yapabiliyor. Üstüne kritik maçlarda gol atabiliyor. Bir stoper düşünün ki işin defansif tarafında asla majör bir hata yapmıyor. Çok atletik değil ama gerektiğinde hamleli olabiliyor. Gerektiğinde ise pozisyon bilgisiyle rakip hücumları başlamadan bitirebiliyor.
Spike B'de düştü.
Bunun üstüne ayakları çok düzgün. Yani öyle böyle değil. Gerçekten bir 6 numara seviyesinde düzgün. Bileklerine hakim, dar alandan çalımla çıkabiliyor. Çok iyi pasör, derinden uzun pasla oyun kurabiliyor. İleri çıkıp asist yapabiliyor. Üstüne kritik maçlarda gol atabiliyor. Bir stoper düşünün ki işin defansif tarafında asla majör bir hata yapmıyor. Çok atletik değil ama gerektiğinde hamleli olabiliyor. Gerektiğinde ise pozisyon bilgisiyle rakip hücumları başlamadan bitirebiliyor. Bunun üstüne ayakları çok düzgün. Yani öyle böyle değil.